Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız faturaları yatırmak için aşağıya iniverdik. Sağ olsun binamızda anamın ortak arkadaşı Filiz abla var.
Filizciğim.
Eşiyle bizi şeye kadar, saat kulesine kadar getirdi arabayla arkadaşlar. O kadar çok yorulmadık, çok şükür. <laughs> Aynen öyle. Şimdi faturalarımızı yatıracağız. Ondan sonra da şöyle bir dolaşıveririz marketleri. Ondan sonra dolmuş atlar uçar gideriz evimize. <laughs> Hadi bakalım.
Hı hı.
Of çok sıcak, çok.
Çok sıcak ya. Ay Merve, dolmuşsuz inemeyiz ha.
Felaket bir sıcaklık var. He, tabii. Aynen öyle.
Vallahi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun ki rastladılar da.
Aynen öyle. Şimdi Türk Telekom'a gidivereceğim arkadaşlar. Evet, uzun zamandır buraya gelmemiştik arkadaşlar. Buralara gelmişken uğramadan gitmeyelim değil mi? Bakın. Şunlar indirime girmiş. 6.95. Ama erir ya eve gidene kadar.
Evet, burası.
Değil mi? Şunlardan alayım dedim de erir ya eve gidene kadar.
Eve gidene kadar erir. Ne?
Dolaba koyunca da şey oluyor. Bakın bunlar da indirim.
Nerelere gideceksin ki sen?
Şeyden dolmuşa biner gideriz ya.
Nerede?
Aa, dondurmacının oradan.
Ha. Erir mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Hava da çok sıcak.
He ya.
Bir su alsam mı acaba?
Aha çekirdekten yine alalım mı? Şundan. İri boy.
İndirimde herhalde yine.
Evet. Evet şundan iki tane alayım ya. Dayanamadım arkadaşlar.
<laughs>
Hemen dolaba koyalım. Ne yapayım ki?
Şöyle koyayım. Elimden ısınmasın.
Çekir. He. <laughs> İlakine. Şöyle fıstık mıstık. Bir de başka yerden cips alacağım. Babam cips istedi arkadaşlar.
He, sipariş var.
Bana gelirken değil. He, gelirken bana cips al diye. <laughs> Evet şimdi şoktayız.
Ay.
Bakın arkadaşlar. Kek burada 4.95.
Geçtire.
Kek sıra. İki tane alayım. Fazla abartmıyorum bakın. Arkadaşlar iki tane. O da anacığımdan ikimiz yediğimiz için.
Belki sen yersin Merve. Ben pek öyle.
Ha, o zaman iyi. iki tane bana yeter de artar bile.
He. He.
Susamlı çıbık. Alalım bir tane daha.
Evet.
5.75. Güzel oluyor bunlar da.
Ha. Buğra çok seviyor bunu.
Aynen öyle. Ondan sonra şöyle bakalım bakalım. Suyu unutmayalım.
Çok sıcak.
Bence önce su alalım. Evet babama bir tane de bu cipsiden alıyorum arkadaşlar. Bir tane daha almıştım. Ondan Migros'ta. Evet bir arkadaş kanıt istiyordu arkadaşlar. Aha da bakın. O zaman ben 130 lira dememiştim. 139 dedim. Aha bu da kanıtı olsun size. Evet arkadaşlar Ayvaz'ın oradaki BİM'deyiz. Kolam evde az kalıyor. O yüzden kolamı stoklayalım. Uzun bir süre yine markete aşağılara inmeyiz herhalde değil mi?
Evet. Sıcak çünkü.
Çok zor oluyor çünkü.
Ha.
Baksanıza 25 TL'ye düşmüş bu.
Evet. Bakıyorum. Neredesin? Aha, anacığım ne gördü yine?
109'dan 89'a düşmüş.
Tamam bak. Hangi numarası var?
Numarası
Ona göre alalım.
arabaya sahip çık. Oldu mu?
Aha.
Güzel oldu.
Evet. Hem de fiyatı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen söylüyorum. 69 TL'ye düşmüş. Ben bir tane alayım bundan. Ayol. Balkonda giyerim ben bunu. Hoş dışarıda da giyerim de.
Dışarıya da gidebilirsin ha böyle.
Ben böyle parmak arasıları seviyorum zaten.
Dışarıya çıktıkça.
Anacığım o beyaz telliye ayağımı sıktı dedi.
Ha, yanları.
Şöyle sil almaz mısın?
Yok.
Balkona alacak zaten.
Hı hı, balkona alacağım da.
Dur çorabımı giyeyim. Evet dostum. Bu çikolata 25 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Alsam mı almasam mı? Anacığıma soracağım.
Ben anlamadım.
Al.
Ne olduğunu anlamadım ki.
Çikolata.
Ama çikolatayı ne yapacağım Merve ya?
<laughs>
Aldın ya iki tane. Sıcakta yenmiyor ki.
He neyse ya, almayayım.
Evde şey çikolatan var ya, yumurta çikolata.
He o da var.
He, onu ye bir.
Neyse. Neyse.
Ha bir alıyorsun da alıyorsun, alıyorsun da alıyorsun kız.
Şuna bakın arkadaşlar. 19 TL. Tiramisu. Güzel olmaz mı acaba bunlar? Nasıl olur acaba?
Önce denemek lazım.
Sütlü ve peynir kremalı kahveli pasta. Bir tane alıp denesek mi acaba?
Olur. Hoşumuza giderse alırız yine.
He. Baksana bir küçücük.
Bitmezse. He.
Alalım bir tane bundan. Güzel. Sonra terliği aldık. Anacığım terliğini almadı.
Şoka bakarız.
Peynirin var evde. Değil mi?
Merve?
Evet.
Ha, şey, boyama şeyiymiş.
Bu nasıl tereyağı? Bembeyaz. Bakar mısınız?
Acaba nasıl bir tereyağı? Şunu bir tut da ben bir bakayım.
Evet arkadaşlar, iki tane de buradaki şoktan aldım. Eve gidince hemen buzluğa atıvereceğim.
He, öbürleri eridi.
<laughs> Aynen öyle. Bir tane dondurma aldım arkadaşlar. Bundan hiç denememiştik. Denemiş oluruz. Terlikler oradaysa şuradadır, bilmiyorum ama.
Ha, don. Var da onlar pahalı onlar.
Yandık kavrulduk arkadaşlar.
Yandık yandık yandık.
O kadar zor taşıyorum ki anlatamam size.
Ortalık kan kaynıyor.
Dolmuş bekliveriyor şimdi. Sıcağın anında arabam yok ki. Ha böyle eziyet çekiveriyorum kız. Vallahi billahi.
Toza bak toza.
Ne kız, bir de toz duman oldu ortalık.
Şöyle aile boyu alacağım. <laughs> Hem
He, İnşallah da olur Merve.
İnşallah vallahi canım burnuma geldi artık yeter. <laughs> Şükür şükür eve geldik arkadaşlar. Hemen kısaca şunları göstereyim. Dondurmayı ve şu çikolataları dolaba atıvereyim. 4 tane alıverdim. Geri gelmesine buzluğa koydum dinlenene kadar da. Yine biraz daha dolapta kalsa iyi olur. Hem de uygun bütün fındıklı. Anacığım biliyorsunuz bütün fındıklı çikolatalar çok seviyor. O yüzden hemen bunları bir dolaba koyayım geleyim hemen. Evet, vazgeçilmezimiz kolamız. Sonra bir baktık bu 101'de miydi kız indirimde? Bayağı bir indirimdeydi. Püskürt 69 TL. Hemen bundan aldık. Bir daha kullanmıştık. Seviyor bunu. Güzel oluyor. Bunu nereden aldım? Migros'tan. Prensesim bile. İçi verecek. Soğuk soğuk. Dolaba koyayım da hemen. Sonra babamın siparişi cipsisini aldım. Hem bundan aldım.
He.
Hem bundan aldım arkadaşlar. Birazdan bir tanesini veririm yer. Ondan sonra anacığıma bir güzel iri boy çekirdek yine alıverdim. Çok güzel oluyor. Çok tatlı oluyor kız bu çekirdek. Ve aldığım tiramisu'nun haline bakar mısınız arkadaşlar?
<laughs> Pestil olmuş. <laughs>
Pestil olmuş kız. Açayım hele bir yiyeyim ya. Ne hale gelmiş. Açıl kız. O kadar şey yapmış ki açılmak istemiyor bile. Vallahi açılmak istemiyor.
Ha?
Aha. Anam kız.
Vah anam vah. Vah anam vah.
Kız ne hale gelmiş bu kız.
Ay şuna bak ya.
Baksanıza gel yakından göster.
Tüh.
Ne hale gelmiş.
Şaftı kaymış garibimin.
Şaftı kaymış garibimin. Anam şuna bak kız.
Hey. Ay güzelmiş ama Merve. Nereden aldıydık bunu?
He kız. Bim'den almıştım. Baksana.
He.
Kız pek de güzelmiş ha.
Oha demedin. <laughs> Yamulduğu için mi? <laughs>
Ha.
İlakine Merve.
Hemen kraker aldım. Anacığıma şöyle sarı sarı terlik aldım.
Balkona koymaya.
Balkona. Kendime pembe pembe parmak arası aldım arkadaşlar. Ondan sonra iki tane şöyle şey kabak aldım. Kalçalı but. Migros'tan aldım. Daha uygunudu. İki tane kekstra aldım. Güzel bunlar da. <gasps> En sevdiğim. Bunlardan da alıverdim arkadaşlar. 6 liraymış bunlar. Ötekilerden göremedim ben. Aldıklarımın hepsi bu kadar herhalde. Şimdi
Benim şeyimi göstermedi.
he kız bak bunu anacığımın şeyini göstermemişim.
Ama ne güzel oldu.
Kız bir güzel oldu ki. Bakın.
Onu şimdi kısa programda bir yıkarım.
Çok güzel. Hem de ne kadar aldım bilin bakalım. 275 TL yazıyordu. Acaba alsam mı almasam mı diye düşündüm. Demeye kalmadan oradan birisi hoş geldiniz efendim, tam da indirime girmişti o 200 lira dediydi. Ben de tamam o zaman alıyorum hemen dedim. Ve aldım. Anacığıma da pek güzel oldu ha. Olmaz diye şey yapıyordum ama bayağı da güzel, bol.
Ondan yine alak Merve.
He, bol bol oldu hem de. Rengi de çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Ha.
Yeleklerinin altına bir güzel giyiverir dışarı çıkarken.
Evet. Hı hı.
Çok güzel bir pantolon.
Evet.
Ondan sonra şimdi şunu yemeye devam edeyim. Ondan sonra da şu cipsi babama gösterip de bir yedirek odaklı.
He, çıksın bir yataktan.
He kız, çıkıyor çıkıyor geri yatıyor.
Yok ya, oturamıyor, oturamıyor.
Vallahi oturamıyor, oturamıyor.
Vakti yok herhalde. Teri yok. Geliyor iki oturuyor, geri gidiyor.
He kız. Biz ayağı dikmeye çalışıyoruz ama. Aa. Kız hadi.
Ecik de bir konuşturak Merve. Sürekli yatıyor, yata yata her tarafı kıpkırmızı oldu.
He. Kıpkırmızı oldu.
Suratının bir tarafı bile kızarıyor.
He, iyi insan yata yata. Bir de et yok ki ya, hep deri.
He, hep kemik.
Deriyle kemik. Şükür.
He.
Aa. Aha şunu vereyim.
He.
Şimdi bir göstereyim de geleyim bakayım ne yapacak.
He.
Ne bu?
Ne o?
Bak bakayım sen bana dışarı çıkarken ne al dedin? Ha?
O ne?
Ne?
Ne bu? Ama sen bana dışarı çıkarken marketten bunu al dedin ya.
Bilmiyorum ki. Hmm.
Tabii cipsi ya bu. Bana cips al dedin ya. Ben sana dedim cipsi mi alayım, kraker mi alayım dedim. Sen de cips al dedin ya. Evde çünkü bir sürü krakeri var arkadaşlar. O yüzden ben de cips alıverdim. Aa, bak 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 bak.
Hı.
Bak. Yiyecek mi?
Hmm.
Al. Al elini.
Ver eline de. Ha.
Ha. Takipçilerime de bir bay bay yapıver. Hadi.
Bay bay yap bu tarafa.
Aa, şu an.
Boğaz var şimdi.
Tabii.
Bana bay bay yap.
Bir bak.
Şş. Bana bay bay yap.
Oraya bir bay bay yap.
Bay bay yap. Yapacak mı?
Anlamıyor şu an.
Şu an boğazına meşgul.
Aynen öyle. Neyse yesin de ondan sonra konuşturmaya başlayak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durum güncellemesi yapayım. <laughs> Saat şu an 11, 11.30 falan. Burayı maç izliyorum diye beni bir türlü çıkartmadı. Azıcık hava alayım dedim.
Hem de şu çevre yolundan ağrı gidelim de dedim size şu güzel manzarayı bir de kendi telefonumdan çekeyim dedim. Kask kamerasını taktırmadım arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim dedim. Hem dedim benzinini de doldururuz. Hem de keyifli bir sürüş yaparız dedim. Hız yaptım mı çok korkuyorum. Hele de akşamları arkadaşlar. Niyeyse akşamları korkuyorum Buğra hız yapınca. Gündüzleri değil, yoru göremiyorum. Belki de ondandır ha. <laughs> Aha da bak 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 bak. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. Çok fena kız benim burili. Şuna bakın, şuna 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 şuna.
Hello Kitty baby.
Hey baby.
Lan ne İngilizce konuşuyorum ha. <laughs>
Sökeceksin sökeceksin sen bu İngilizceyi Burili. Şimdi atlayıp gideceğiz yavaş yavaş değil mi?
Ne yavaş, zaten sinirlendim.
Bak bak bak, zaten sinirlendi Buriliciğim.
Berabere kaldık, elendik.
Hadi kalk gidelim diye.
Hadi gel.
<laughs> Evet, benzinliğe geldik arkadaşlar. Benzinimizi fullleyelim. Ondan sonra da gezelim. Baksanıza. Buralar ıpıssız oldu. O zaman Niksar nasıldı? Cıvıl cıvılıdı. Şimdi nasıl oldu arkadaşlar? Görüyor musunuz? Bomboş. Ben de her zamanki gibi <laughs> tümsek bir yerde bekliyor olacağım. <laughs> Boy kısalığının vermiş olduğu dezavantajlar işte bunlar arkadaşlar. <laughs>
O nasıl işmiş lan?
Arkadaşlar kamerayı kendime çevirmişim ya.
Ya hırt ya.
<laughs> Ay, ben de diyorum Buğra'nın ışığı nasıl görükmez diyorum ya. Allah'ım yarabbim, baksanıza Buğra'nın tepesine koydum sizi. <laughs> Vay arkadaşlar, manzaraya bakın, gençlik. Çok güzel la. Bakın. Yavaş yavaş gidiyor Buğra. Çekim yapayım diye. Aha. Baksanıza. Çok güzel manzara. Vay be.
Değil mi öyle?
Dursana Buğra. Tamam. Heh. Vay be arkadaşlar, şu manzaraya bakın. Çok güzel. Evet, biraz bekledikten sonra tekrar yol alacağız arkadaşlar. O kadar güzel ki buranın manzarası.
Buradan değil, ileriden daha iyi gözüküyordu, orada binebileceğim bir yer yok.
He, olsun, şey yapmama gerek yok.
Durdurdum da.
İleriye gidelim şimdilik. Bir de oradan gösteririz.
Araba geliyor.
Duruyorum.
Araba geliyor, korna çalıyor, durakta duruyor. Bip bip. <laughs> Yavaştan yolumuzu alalım. Çok güzel, çok güzel. İleride bir sürü araba görürsünüz zaten. <gasps> Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Acayip güzel. Harika. Vallahi sırf size çekim yapabilmek için bu kadar yavaş gidiyor arkadaşlar bu beli. Yoksa buralarda uçuyor vallahi, uçuyor.
Yine gidiyor.
Ben manzarayı da göremiyorum. Sizlere göstereyim derken <laughs> ben de görmüş oluyorum. Aa, bakın burada da otobüs park var. Çok güzel. İleride de bir kokoreççi var. Onlar saat kaça kadar çalışıyorlar bilemiyorum. Baksanıza. Yol kapkaranlık, çevre yol olduğu için hiç aydınlatma yok. Gördüğünüz üzere arabalar da sırası üstüne dizili. Fazla onları çekmek istemiyorum çünkü. Şuna baksanıza arkadaşlar ya. 10 numara 5 yıldız yeşillik tarımı, bir de yukarıdan bakın kız. Harika. Yok ya. Çok güzel çünkü buranın manzarası. Bu araçlar da görünmüyorlar pek arkadaşlar. En güzel manzara orasıydı. Değil mi Buğra? Aha, kokoreççi de burada, bakın ne güzel renkli renkli ışıklarını yapmış.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Sizlere de bugün burada gece vakti veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.